Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Türkiye'deki yatırımcılar tarafından yakından takip edilen popüler analist Selcoin'in gram altın fiyatıyla ilgili yapmış olduğu analizden bahsedeceğim. Başarılı analist yapmış olduğu son değerlendirmesinde, gram altındaki yükseliş öngörüsünü yineledi. Ağustos ayının ilk günlerinde gram altına ilişkin olumlu sinyallerin oluştuğunu belirten Selcoin, global anlamda meydana gelen Çin ve Tayvan gerginliğinin gram altın fiyatında yukarı yönlü hareketleri ateşleyebileceği konusuna değindi. Gram altında yükseliş öngörüsündeki diğer önemli unsur ise Amerikan dolar endeksinde yaşanan yukarı yönlü fiyat hareketleri. Gram altında kısa vadeli al-sat fikriyle hareket etmenin pek mantıklı bir seçenek olmadığını belirten ünlü analist, gram altının bin liranın üzerinden alınabilir olduğunu ve henüz tam manasıyla yükselişlerin gerçekleşmediğini belirtti. Kısa vadede spekülatif fiyat hareketlerinin her zaman olabileceğine dikkat çeken analist, gram altında yaşanabilecek bir yükseliş dalgası durumunda, bin yirmi dört liranın kırılmasıyla birlikte orta vadeli yatırımların mantıklı olabileceğini aktardı. Kripto paralar ve piyasalar hakkında tutarlı analizlere imza atan Selcoin'in, gram altın fiyatıyla ilgili yukarı yönlü fiyat beklentisine katıldığımı belirtmek isterim. Bu bağlamda orta ve uzun vadede gram altın yatırımcılarının yüksek kar elde edebileceği görüşündeyim. Gerek enflasyonist ortamdan korunmak, gerekse global çapta piyasa risklerinden kaçınmak için gram altın yatırımının içerisinde bulunduğumuz piyasa koşullarında oldukça makul bir yatırım aracı olarak düşünülmesi gerektiği kanaatindeyim. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.